Refahta bir bomba patladı dün gece. Şarapneller bedenlerle birleşti. O küçücük bedenlerle. Ölü can fideleri dikildi toprağa. Biliyorsun ya, büyümez de ölü çocuklar. Onlar artık toprakta büyüyecekler. Refah, insanlığın son kalesi. Surları yıkıldı dün gece. Cannes'in halısı değil yerdeki kırmızı. Ha, Cannes'in halısı da Filistin kırmızısı. Utanç taşıyor her yerimden. Ölüm kadar şereflisi yok. Seziyorum, hissediyorum. Lakin anlayamıyorum. Ölüm bu hayattan daha mı merhametli? Gökte kanla karışık yağmur, yerde ölü can fideleri. İçtikleri sudan fayda yok. Onlar artık susuz büyüyecekler. Kan ırmak olmuş akarda. Zalimin elinde damla yok. Kucağında bebenle düşürdükleri yolda, bebenin gövdesinde başı yok. Ana yok, baba yok. Ocakta pişen aşı yok. Kan kusan toprakta, Tanrı'dan başka yoldaşı yok. Kimileri bilir evlat acısını, kimi itler bilmez. Dün Hitler'den kaçanlar bugün mazlumun yüzüne gülmez. Evladını bombanın altına koymaya da kimsenin gözü kesmez. Refahta bir bomba patladı dün gece. Çığlıklar yükseldi gökyüzüne. Ölü can fidelerinin çığlıkları. Refah çadır kent dün gece bombalandı.